Merhabalar, bu videoda RN61E Bekçi Devriye Tur programı ile ilgili bilgiler vereceğim. Programın kullanıcı adı, root, şifre, root. Bu şekilde giriş yapabilirsiniz. Açılan ilk sayfada bana cihazla ilgili bilgiler vermekte. Burada yapmam gereken ilk işlem devriye ve nokta tanımlaması olacak. Bunun için tanımlar kısmına geliyorum. Burada benden istediği şifre SA, bunu yazarak giriş yapabilirsiniz. İlk olarak devriye tanımlaması yapacağım. Tanımsız kayıtları çek dediğim zaman hiçbir şey atmadı. Benim bir adet devriyem var. Şimdi onu okutuyorum. Kaydımı çektim ve yeni diyorum. Yeni dediğim zaman otomatik olarak kodu alt kısma atar. Ve bu anahtarı kimin üzerine tanımlayacaksam onun ismini yazıyorum ve kayıt ediyorum. Devriye kaydı bu şekilde. Birden fazla devriyeniz varsa tek tek kayıt edebilirsiniz. Daha sonra nokta tanımlaması yapacağım. Tanımsız kayıtları çek diyorum. Sayfa boş geldi. 3 adet noktam var. Şimdi sırasıyla bunları okutacağım. Okuttuğum ilk noktayı en üstte atar. Buradan yeni diyorum ve ilk noktamı üretim, ikinci noktamı depo, üçüncü noktamı ise ofis olarak kayıt ettim. Nokta tanımlaması bu şekilde. Daha sonra tur tanımlamaları yapmam gerekiyor. Burada yeni diyorum ve üretim noktasını tur tanımlamasını yapacağım. Noktaların sıralı dolaşılmasını istiyorsam noktalar sıralı dolaş tikini atmam gerekiyor. Buradaki saat sayısı ise devriyede gezen kişi o gün kaç tur atacak ise o tur adedini yazıyorsunuz. Ben 3 yazıyorum buraya ve 3 adet noktam var. Ben saat başı tur atılmasını istiyorum. Bir turun en erken 50 dakika, en geç 1 saat 10 dakika olmasını istiyorum. Ve 5'er dakikada tolerans sağlıyorum. Kayıt ettim. Bütün noktaları bu şekilde kayıt etmem gerekiyor. Depoyu kayıt ettim ve son olarak ofis noktasını kayıt edeceğim.
Bu işlem bu kadardı. Daha sonra tura dahil edilen noktaları belirtmem gerekiyor. Ben 3 noktamı da tura dahil etmek istiyorum. Bunun için soldaki alana tıklıyorum, sağdaki alana tıklıyorum ve ortadaki butona tıkladığım zaman karşı tarafa atıyor. Şu an 3 noktamı da tura dahil ettim. Daha sonra tur süresi kısmını doldurmamız gerekiyor. Bunun için tur atacak kişi hangi saatlerde tura çıkacaksa buraya o saatleri yazıyoruz. Benim 3 tane turum var. 20.00, 21.00 ve 22.00 olarak 3 adet tur saati girdim. Bunu kaydediyorum. Bütün sayfa kaydedildi şu anda. Daha sonra alarm tanımlamaları var. Burada kişi tur atmayı unutursa, yani geç kalırsa diye bir önlem alınıyor. Bir hatırlatma olarak bunu kullanabilirsiniz. 20.00. Ben tura çıkılacak saatleri yazıyorum. Ve alarmın kaç saniye ötmesini istiyorsanız buraya onu yazıyorsunuz. Deneme gönder deyip kayıt ediyorsunuz. Son olarak da olay tanımları var. Bu da olağan dışı bir durum olduğu zaman daha önceden kayıt etmiş olduğumuz nokta, anahtarlık veya kart olabilir. Devriye gezen kişi bunlardan birini okutuyor ve siz rapor çektiğiniz zaman nerede, ne zaman, nasıl bir olay olduğunu öğrenebiliyorsunuz ve bunu çıktı olarak alabiliyorsunuz. Yeni diyorum. İlk önce olay noktamı okutacağım. Tanımsız kayıtları çek diyorum. Kod olarak buraya düştü. Daha sonra yeni diyorum. Ben buna olay noktası diyeceğim. İstediğiniz şekilde kayıt edebilirsiniz. Kayıt işlemleri bu kadardı. Kayıt çek dediğim zaman hiçbir şey atmıyor. İlk önce devriye gezen kişinin anahtarını okutuyorum. Daha sonra kayıt etmiş olduğum noktaları okutuyorum. En sonda olay noktamı okutuyorum. Kayıt çek diyeceğim şimdi. Burada Ahmet isimli kişi hangi tarihte, hangi saatte okuma yapmış bunu gösteriyor. Ve ofis noktasından daha sonra olay noktasını okutmuş. Burada nasıl bir olay oldu bu kişiden öğrenebiliyorsunuz ve bunu rapor olarak çıkartabiliyorsunuz.
Bu şekilde çıktı alabilirsiniz. Program genel anlamıyla bu kadardı. İyi günler dilerim.